Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pembe böyle kare bir motif yapacağım. Bu motifle istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Ee, kare motifleri birleştirmek çok daha kolay. Kare motiflerle e, runnerlar yapabilirsiniz. Salon takımları, sehpa örtüleri, e, de, masa örtüleri, dediğim gibi pek çok alanda kullanabilirsiniz. Bugünkü ipim koton bir ip, e, ama sizler isterseniz polyester iplerle de e, aynı zincir sayılarıyla, aynı trabzan sayılarıyla yapabilirsiniz modelinizi. Evet, e, bugün kullanacağım ipim e, koton e, bir ip. Şu şekilde numarası altı bin üç yüz on üç ve bebe pembesi olarak geçiyor. Ve bunun için tığımızda bir milimlik bir tığ kullanacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak yedi tane zincirle başlıyoruz. Şöyle yapalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi zincirimi ilk zincirime kapatıyorum. İlmeği aldık. Hem bunun içinden hem de bunun içinden geçirdik. Halkamız oluştu. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp hemen yuvanın içine iki tane trabzan yapacağım. Trabzanlarımı yaparken başını bir kez doluyoruz. iki, iki olarak çekiyoruz. Şimdi arada bir tane zincir çekiyorum. Yine iki trabzan yapıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. iki trabzan yapıyorum. Modelimizi böyle devam ettireceğim. Gördüğünüz gibi ilerleyelim. Şimdi şöyle saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili bir grup var. Burada yine bir tane zincirimi çekiyorum. Zincirimin, şu zincirimin yanına bir tane trabzan yapıyorum. Ve şuradaki üçüncü zincirime batarak burayı da sanki iki tane trabzan varmış gibi tamamlıyorum. Toplamda şimdi saydığımızda sekiz tane grup var. Hemen e, şuradaki ilk boşluğun içine girip ilmeğimi geçirdim. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp hemen yanına iki tane trabzan yapacağım. Böylelikle toplamda üç tane trabzanım var. Bir zincir, hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Önce iki tane trabzan yapıyoruz. Sonra bir tane zincir. Sonra yine iki tane trabzan yapıyoruz. Aynı boşluğun içine.
Şimdi bir tane zincir, hemen yanındaki boşluğa üç tane trabzan. Bu sıramız bu şekilde devam edecek. Önce üç trabzan, sonra iki, bir, iki olarak. Şimdi yeniden buraya iki trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir, iki trabzan. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Gördüğünüz gibi sıra sonuna geldik. Sıra sonuna geldiğimizde yine bir zincirimi çekip buradaki e, üçüncü zincire geçiş yapıyorum. Şimdi diğer sıramıza başlarken önce üç tane zincir, sonra yine aynı yere, battığımız yere batıp bir tane trabzan yapacağız. Burada iki trabzan varmış gibi görünüyor. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir tane trabzan ve yandaki trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyoruz. Yani toplamda beş tane trabzanımız varmış gibi görünüyor. Şimdi ara geçişlerim iki tane zincir. Hemen buradaki araya geçiş yapıyorum ve iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Buradaki model aynı devam ediyor. Şimdi iki zincir, buradaki üç tane zincirin, üç tane trabzanın ilk trabzanına iki tane yapıyorum. Daha sonra ortadakine bir tane batıyorum. Sondakine yine iki tane batıyorum. Toplamda yine beş tane trabzanım oluyor. Şimdi iki tane zincir ve hemen boşluğa batıp yine şuradaki kısmı yapıyoruz. Bu sıramız da böyle devam edecek. Hemen sıra sonuna kadar yapalım. Ben kamera arkasında yapıp hemen geleceğim. İlerleyelim. Evet, sıramızı yine bu şekilde e, tamamladık. Artık motifimiz yavaş yavaş kare olmaya başladı. Burada en sonunda yine iki tane zincirimi çekip üçüncü zincirin tepesine batıp ilmek kaydırmayla geçiyorum. Yine üç tane zincir, başını bir kez doladık. Aynı yere zincirimin üzerine battım. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine bir tane trabzan yapıyoruz.
Hemen yanındakine bir tane trabzan yapıyoruz. Yani toplamda üç tane yan yana trabzan yaptık. Şimdi sonuncusuna iki trabzan yapacağız. Böylelikle gördüğünüz gibi burada yedi tane e, trabzanım varmış gibi gözüküyor. Şimdi aralara üçer tane zincir çekmeye başlayacağız. Yine başını doladık. Buradaki bölüm aynı. Kafanız karışmasın. Sadece zincirlerimiz değişiyor burada. üç tane zincir çektim. Ve yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz bu kısma. üç tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kısma geçiyorum. Şimdi ilk trabzanımıza iki tane, diğerlerine birer tane, son trabzanıma iki tane ve üç tane zincir çekerek yine buradaki kısma geçiyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz hepsine. Evet, şimdi yine üç zincirimizle bu üç zincirin üzerine batıyorum. Şimdi bu sıramızda biraz farklılıklar yapacağız. Hemen üç zincirimizi çektik. Başını doladık. Aynı yere değil, trabzanın üzerine batıyorum. Hemen yanındaki trabzanlara batarak ilerliyorum. bir, iki, üç. Şimdi son iki trabzanımı toplayarak yapacağım. Yani tığımda biriktirdim. üç tanesini şimdi toplayacağız. Araya üç tane zincir çekiyorum. Şurada görmüş olduğunuz kısma geçiş yaptık. Önce iki trabzan, sonra üç zincir, yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan, üç zincir, yine iki trabzan.
Ve üç tane zincir arası. Burada bir, iki, üç, dört tane gruplu, e, ikili trabzanım oldu. Şimdi üç zincirimi başını doladım. Hemen ilk trabzanımın üzerine battım. Önce iki tanesini çektim, diğerleri kaldı. Hemen diğer ikisini çekiyorum, diğerleri tığımda kalıyor. Hepsini birlikte kapattık. Aradaki trabzanlarımı ilerliyorum. bir, iki, üç tane trabzan. Daha sonra sondaki ikisini toplayacağız. İkisini bir çektik. İkisini ve üç taneyi birlikte çektik. üç zincirle buradaki kısma geçtik ve buradaki kısım yine aynı. Şurada yapmış olduğumuz işlemi buraya yapacağız. Daha sonra burayı yine bu şekilde yapacağız. Modelimiz böyle devam ediyor. İlerleyelim. Evet, yine bu şekilde e, sonuna kadar geldik. üç, üç zincirimle trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrardan üç zincirle yukarı doğru çıkıyoruz. Bu defa zincirimin değil trabzanımın üzerine battım gördüğünüz gibi. Hemen yandaki trabzana geçip trabzan yapıyoruz. Burada e, trabzanlarımı toplamayı yapamıyorum ama sonunda yine yapacağım. Şimdi iki tane trabzan ilerledikten sonra son iki trabzanımı topluyoruz. Hepsini birlikte kapattık. üç tane zincir çektik. Şimdi şuradaki kısma geldim. İlk e, yuvasına giriyorum. iki tane trabzan yapıyoruz. üç zincir, iki trabzan. Ara geçişleri yine üç zincir. Buraya geldik ve yine aynı şekilde iki trabzan. Biraz hızlı çekim gibi geçeceğim burayı çünkü video çok uzun olmasın diye hanımlar. üç zincir, yine iki trabzan. üç zincir, iki trabzan. Şimdi hemen gösteriyorum. Ve üç zincir. Her üç deliği de bu şekilde yaptık. Şimdi buraya geldiğimde ilk trabzanın tepesine batıyorum. İkinciye batıyorum. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. Arada bir tane trabzanım kalıyor, onu örüyorum ve diğer iki kalanı da yine toplayarak devam ediyorum.
üç tane zincirle bu defa diğer tarafa geçiyoruz. Evet, aralar bu şekilde, e, diğer taraflarda bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sizler için ilerledim. Artık e, son sıramıza geldik. Burada yine trabzanımın tepesine batıyorum. üç tane zincir çekiyoruz. Önce ilk trabzanıma batıyoruz ve yine trabzanlarımı toplama yapacağım. Şu şekilde üçünü birlikte kapatıyoruz. Buraya iki tane zincir çektik. Başını bir kez doladım. Direkt e, buradaki yuvanın içine girdim. Şurası değil, ikinci yuva. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi son sıramız olduğu için çitleklerimizi yapmaya başlayacağız. Ekleme kısmında çünkü e, çitleklerimizle ekleyeceğiz. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle trabzanlarımın tepesine ilmek kaydırmayla geçtim. Yine yuvanın içine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektik. Yine trabzanlarımın tepesine ilmek kaydırmayla çitleğimi yapıyorum. Bir araya geçiyoruz bakın. Bir sonraki değil, bir hemen sonraki araya geçiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. üç zincir ve tekrardan aynı yere üç tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bu çitlekleri şöyle düşünün. Her üç trabzan yaptıktan sonra üç zincirimizi çekip çitleğimizi kapatıyoruz. Böyle düşünün. Şimdi orta kısma geldik. Orta kısımda üç tane trabzan yapıyoruz. Şimdi modele şöyle baktığım zaman üç tane vardı ve ben tam orta kısmındayım. Burada bir, iki, üç, dört çitleğimiz var. Burası tam köşe kısmı. Köşe kısmına bu defa sekiz tane zincir çekiyorum. Motifimize ekleme yaptığımız zaman e, bu zincirle ekleme yapacağız çünkü. Yine aynı şekilde ilmek kaydırmayla kapattık sekiz zincirimizi. Kalan kısma tekrardan üç tane trabzanımı yapıyorum.
üç zincir, yine ilmek kaydırmayla geçiyoruz. Şurada yaptığımız işlemleri aynı şekilde buraya da yapıyorum. Bir ilerleyeyim. Şimdi burada köşe çiçek diyelim biz buna hanımlar. Bakın dört tane çitleğimiz oldu. Tam orta kısımdakine sekiz zincir yaptık. Sonra yine dört tane çitlek ilerledik. Çitleğimden sonra yine üç e, trabzan yapıyorum buraya tamamlamak için. iki tane zincir çekiyorum. Başını hemen doladık. Şimdi üç tane trabzanımız var burada. üç trabzanımı da toplayacağım. İkisini çektim. Hemen başını dolayıp yanındakine. Tekrar ikisini çektik. Hemen başını dolayıp yanındakine ve ikisini daha çektik. Toplamda dört tane ilmeğim var. Hepsini kapattık. iki tane zincir çektim. Yine bu kısmı yapmaya başlıyorum. Burada şuraya değil buraya üç tane trabzan, üç trabzandan sonra hemen üç zincir, tekrar üç tane trabzan, böyle devam ediyoruz. Az önce yaptığımız gibi siz orayı açıp benle beraber tekrar yapabilirsiniz. E, dört tane olduktan sonra burası ve yine dört tane orta kısımlarda bu şekilde devam ediyoruz motifimize. Motifimizi tamamladık. Şimdi en sonunda yine iki tane zincirle bu tepe kısma batarak ilmeği de içinden geçirerek motifimi tamamlıyorum. İpimi keseceğim burada ve arka kısma e, geçireceğim. Şimdi motifimizin ekleme kısmına geldik. Bir tanesini tamamen bitirdik. İkinciyi eklerken de bu şekilde ekleyeceğiz. Şimdi iki köşesinden ekleyeceğim için iki köşesini ördüm. Kalan iki köşeden de ekleme kısımlarını göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Ee, hep ortadan başlıyoruz. Yani burada dört tane çitleğimi yapıyorum. Daha sonra ortadan başlıyorum. sekiz tane zincir çekiyorduk buraya biliyorsunuz. Şimdi dört tanesini çekiyorum. Daha sonra hemen diğer motifimi alıyorum. Bu sekiz zincirli yerden bunun da arka kısmı, bunun da arka kısmı şöyle duracak şekilde tığımı giriyorum. Buraya bir sık iğne yaptık. Tekrardan dört tane zincir çektim. Bu dört zincirle e, şu kısma batıyorum.
Evet, birbirine bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Modeli aynı şekilde öreceğim. Örerken çitleklerinden ekleyeceğim. Şimdi üç tane trabzanımı yaptım. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle karışıklık olmasın. Ters kısmından tığımı girdim. Bir tane zincir çekerek yine motifime geri dönüyorum ve ilmek kaydırması yapıyorum. Ekleme kısmı bu şekilde. Devam ediyoruz. Bir sonrakine geçtik. Yine üç trabzanımı yapıyorum. üç zincir yerine bir zincir. Bir sonrakine kapattık. Tekrar bir zincir. İlmek kaydırmayla geçtik. İkinci çitleğimizi de ekledik. Şimdi tekrar üç trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir. İşimizin, yani eklediğimiz motifin arka kısmı gördüğünüz gibi bir tane zincirle bu işime geri dönüyorum. Ee, bir önceki kısımda gösterdim şu örülüş kısımlarını. Oralarda hiçbir değişiklik yok. Bir tane zincir, yine buna geçtik. Bir zincirle ördüğüm motifime ekliyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya üç tane daha trabzan yapacağım. iki zincirimi yapıyorum. Sıradaki modelimi yapıyorum. Hızlıca geçiyorum. Bunları öncesinde gösterdiğim için. Tekrar iki zincirle yine karşı köşeye geçtik. üç tane trabzanımdan sonra çitleğimizi yapıyorduk. Bir zincir, hemen buradaki çitleğimize geçtik. Tekrar bir zincir, eklediğim motifime geri dönüyorum. Hemen burayı gösteriyorum. Bakın burada ekleme kısmı yok. Çitleklerimden ekliyorum ve köşeden ekliyorum. Devam ediyoruz. Yine bir zincir. Hemen sıradaki çitleğime battım. Bir zincirle ördüğüm motife geri geçiş yaptım.
Birkaç defa benimle beraber yapabilirsiniz. Böylelikle kolaylıkla alışmış olacaksınız. Ee, çok zor bir model değil. Ama eğlenceli bir model gibi geldi bana. Hemen böyle, e, motif bitiverdi. Tekrardan bir tane zincir ördüğüm motifime geri bağladım. Şimdi orta kısma geçtim. Gördüğünüz gibi orta kısımda üç tane trabzanımı öncelikle yapıyorum. Şimdi sekiz zincirli yerdeyim. O yüzden dört tane zincirimi çekiyorum. Bakın eklerken bunun hep arka yüzü bana bakıyor hanımlar. Arka yüzünden sık iğnemi batıyorum. Tekrar buraya düz yüzüne geçip dört tane zincirimi şuraya kapatıyorum. Şimdi ekleme kısmım bitti. Motifimi aynen devam edip burada bitireceğim. Ee, bir sonraki ekleme yine aynı şekilde şuradan başlıyoruz, ekliyoruz, buraya ilerliyoruz. Buraya geldiğimizde de tam orta kısmına batıp tekrar, e, eklemiş olacağız. Evet, bu şekilde ilerliyor model. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi modelimizi tamamladık. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Ee, bir taraftan böyle artırırken bir taraftan eksiltiyorsunuz ve hemen sanki motif bitiyormuş gibi. Ee, böyle motifler aslında salon takımları için falan çok daha uygun. Ee, çünkü hemen en son sırada eklenişi yüzünden, e, kolaylıkla yapıp ekleyebilirsiniz. Evet, video başında da söyledim. Ee, bu modelle salon takımları yapabilirsiniz, runnerlar yapabilirsiniz, tepsi örtüleri yapabilirsiniz. İstediğiniz alanda kullanabileceğiniz bir model oldu bugünkü modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bir de bu modelden siz olsanız neler yaparsınız yorumlara yazın lütfen. Evet, bir sonraki videoda yeniden görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.